Hava durumu adlı resimden gizli objeleri bulacağız. Kaşık mı? Kaşık. Makas. Diş fırçası. Hı hı. Diş fırçası nerede? Diş fırçası nerede?
Bir normalini göster bana.
Bak.
Daha diş fırçası yok.
Hı. Şişe. İğne. İğne. O da var. Hı. Yüzük. Kas. Buralarda tırtıl var da. Hı. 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 Baba.
Oğlum.
Devreye gir.
Tamam. <clears throat> Eldiven.
Eldiven. Hı.
Elinin olduğu yerde.
Biraz garip geldi bana.
Topuklu ayakkabı. Sağ, evet, alt köşede.
Bunu gördüm de yerini kaybettim.
Tamam, birazdan çıkar meydana.
Neredeyse. Hmm. Öyle bir şekil var.
Çiçek. Aslında bu çiçeğin yeri çok belli yani. Saklı bile değil. Adamın kafasında.
Ben bu çiçeği görmedim. Ben de bu ne diye <laughs> soruyorum ya.
Devam ediyorum.
Ya
Şu
yarasa.
ha, ördek yazacaklarına çiçek yazmışlar.
Ay.
Şu ördeği arayacağım.
E, çiçek.
<clears throat> Buldum.
Hı.
Kadının kafasına bak. Sağdaki kadının kafasına.
Bu sayfayı önceden ben açmıştım. Her şeyi bulmuştum.
Şimdi zili arıyorum.
Dur. Dur dur dur. Bu bir şey mi? Böyle.
Vallahi pek bir şeye benzetemedim. Yarasayı buldum bu arada. Şu çiçekli koltuk var ya. Onu incele.
Aa evet oradaydı. Ben kaybettim oradan. Hmm. Hmm. E, domuz var mı?
Yarasayı buldun mu oğlum?
Hmm. Ya. Hayır. Aha. Ya bu sen bu domuz.
Göreyim. Evet. Var mı domuz normalde?
Yok.
Hmm.
O taş.
Şu tokmak var ya. Evet, ataç orada solda. İşaret. Tokmak var ya bak orada.
Hı hı.
Resmin sağ tarafındaki pencerede.
İşte ben buldum. İşaretleyemedim. Ve o kadar çok şey yaptım ki.
Yarasayı da işaretleyelim.
Tabii.
Spor ayakkabı.
Bu ayakkabı nerede?
Şu büyük olan şey.
Oo.
Acaba nereye gizlenmiş olabilir?
Onu kolay bulmamız gerek. Çok büyük çünkü. Sen bulma, ben bulacağım.
Hı hı.
Bulursan da söyleme.
Hı hı.
Buldum. Ortadaki televizyona odaklan.
Ben sana söyleme demedim mi? Şimdi yapmamız gereken şey ters düz bakmak bu sanki.
Evet.
Demek, demek, demek. Ben birazcık kefir içeyim. Hmm. Ben bunu alıyorum.
Hı hı. Yelkenli. Ben de ona bakıyordum.
Hmm. Mu.
Ona benziyor da devamı yok.
Bak.
Alt kısmı.
Burası bu, burası bu.
Bir dakika.
Yok, o değil, o da değil.
Evet o o. Tamam o.
Hayır bak.
Tam ortaya gelmiş.
Aa evet. Kalem.
Bu kalemi arayacağım.
Muz veya hilal var mı?
Kitaplık var ya solda. Kalemi kitaplığın içinde bulabilirsin.
Hı hı. Hı hı. Ben zil. Çorap. Daha önce bulmalıydın.
Oğlum zile odaklandım. Ona bakıyorum şu anda. Nereye saklanmış?
Tam böyle derken bulacaksın.
Çok ilginç.
Tam bulacağım ya. Bence bu.
Ben de ona benzetiyorum ama o değil işte.
Hı hı. Ama buralarda bence. Hı hı. Kalp var mı?
Buldum. Şu ortada simidiyle duran çocuk var ya, paletli.
Aa! Aa. Zilonda.
Evet.
Zilimiz.
Bayrak.
Bayrak.
Bunu arayacağım.
Bu da zor değildir.
Kalın kenarlı dikdörtgen. Buldum. Sağdaki büyük kadın figüründe.
Hı hı. Hı hı.
Hı hı. Muz. Kızın saçında.
Zaten yaptım ben onu. He. Yaptım sanıyorum.
Ne kaldı?
Korna.
Buldun mu onu?
Hayır.
Korna. Sadece o mu kaldı?
Hı hı. Korna.
Bir de ressam fırçası var sanki.
Evet. Ben su içip geliyorum.
Tamam.
Kornayı buldum. Kornayı buldum. Ressam fırçasını da buldum. Evet, şimdi kornayı kaybettim.
Aferin.
Hı, tamam. İkisi de şu büyük kadın figürünün çevresinde.
<laughs> Korna. Bu birazcık genelleme, çok büyük bir genelleme oldu.
Korna için kadın figürünün, evet, koluna dikkat et diyecektim.
Heh.
Ressam fırçasının yerini tahmin edersin sanırım. Evet, orada bir yerde.
Saçlarda, yani şuralarda.
Güzel. Bitirdik değil mi?
Dur bir kontrol. Aa. Hmm. Hmm.
Tamam mıyız?
Eldiven demişler de hiç eldivene benzemiyor. Çalıya benziyor.
Mutfak eldivenidir belki.